Yapacağımız işe bitti bitti.
Canı gitmiyor kanka, gitmiyor gitmiyor. Bak gitmiyor oğlum.
Patlayacak ki.
Koruma var, koruma.
Kanka kırıldı ama.
Hayır. Kanka şunları alın.
İnşallah.
Ağzıma sıçtı ya. Amına.
Bebek var bebek.
Aa bebek.
Ya!
Canavar. Canavar.
Nerede? Yakın! Ağzına sıçtı! Aaaa! Silahım nerede?
Canavar var. Bacak var bacak. Klon geldi.
Geri çekil.
Ne oldu ya amına koyayım?
Orospu.
Bebek geliyor.
Oğlum kimler öldü? Lan burada yaratık.
Alt F dört çek! Alt F dört çek!
Diye böyle.
Ben korkudan çektim halimi.
Allah.
Yemin ediyorum.
Yok.
Çok vardı.
Arkadan bak. Serkan arkadan bağırıyorsan alt F bak. Bak on altı tane canavar geldi. on altı tane canavar geldi.
Kanka nasıl oldu o kadar geldiler ya?
Harbi ya.
Merhabalar efendim, merhabalar. Merhabalar.
Efecan Allah cezanı vermesin. Korkudan çektik alt F dördü.
<laughs>
Ben de olan masanın altına saklamıştım
<laughs>
Sana bir şey, bir dakika, bir şey diyeceğim.
ha. Masanın altına saklamıştım, olanları izliyordum.
Alt F dört çek.
Kanka.
Altı F dört.
Alt F dört çek.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi hadi.
Kanka eşyayı koyacaktım. Altıma sıçtım, korkudan silahı aşağı attım. Canavara atacağım diye. Amına koyayım. Ne oldu biliyor musun? Adama vuracaktım. Kendime vurdum silahla.
Oğlum sen bir de Al koy. Tamam ben alacağım onu. Onu bak şöyle alıyorsun.
Kanka drone'um nerede? Abi. <laughs>
Lan kim iptal etti?
Dur, aracı aşağı atmayın ha sakın. Bir şey patlıyor ama.
Lan kim iptal etti drone'u?
Oğlum adam karşıda kaldı.
Aracı atla.
Bir dakika bir dakika.
Atla.
Hayır hayır hayır, bekle bekle bekle. Çık çık. Kanka atla şunun içine.
<laughs>
<laughs> Atla atla.
Efe, Efe tutsa.
Ananı sikeyim.
Lan!
Hayır. Hayır.
Hayır.
Araç da gidiyor.
Araçla gitti.
Araç da gitti.
Aa!
Efecan da gitti.
Ya siz manyaksınız oğlum.
Hayır.
Lan ben de gidiyorum.
Ölme.
Lan!
Alt F dört. Alt F dört. Alt F dört. Kaybediyoruz. Bitti.
Altı F dört hızlı.
Hayır.